Yaklaşık iki yıl boyunca sürdü ve bizim denemediğimiz hiçbir şey kalmadı. İlk doktora götürdüğümüzde fakülteye götürmüştük ve kürsü başkanı bize e, ayağının diz kapağından kesileceğini söylemişti. Sonrasında biz araştırma yapmaya başladık. Türkiye'deki en iyi doktorları falan. Sonrasında Kayseri'de bir doktor bulduk. Sağ olsun o annemin ayağına dokunan tek doktordu. Diğerleri hiç dokunmadılar bile çünkü. Direkt keseceğiz diyorlardı. E, alçıya aldı. E, tabanından bir e, delik açtı ve yarayı pansuman edeceğimiz yeri bize gösterdi. İki yıl boyunca bu süreç devam etti. Sonrasında annem e, yarası kapandı ve yeni bir yara daha açıldı. E, yeni yara açıldı çok şükür. Sonrasında biz e, ürünlerle tanıştık. Şu an beş buçuk aydır biz e, ürünlerle devam ediyoruz ve annemin ayağının sağ kenarında bulunan yara, normalde şeker yarası çok zor kapanan bir yaradır ya da kapanmaz. Yara içeriye doğru açıktı. İçinden iltihap akıyordu. E, şu an mesela iltihabı yok. E, yaranın içi onarıldı. Yani içerideki deforme olmuş taraf tamamen düzeldi. Sadece dış kabukta biraz e, problem var. O da inşallah düzelecek. E, ve şunu ben e, hayatımda ilk defa gördüm. Hani güzellik ürünlerinde falan da hep hücre yenileme, hücre yenileme diye bir şey vardır. Hücre yenileme denen şeyi ben hayatımda ilk defa annemin ayağında gördüm. Yani içerideki derin boşluk tamamen yeni dokuyla dolmuştu. Bu çok güzel bir şey. İkincisi, kırık olan kemik yamuk tutmuştu. Bu kemik kendiliğinden düzelmeye başladı. Ben bandı zulalıyorum ama annemin ayağını her gün değiştiriyorum neredeyse. Hani normalde sekiz saatte bir değiştiriliyor ya, etkisi daha çok olsun diye yirmi dört saatte değiştiriyorum çoğu zaman peynirsi. Bunun dışında annem diyaliz hastası ve beş buçuk altı ayda da diyalize gidip geliyoruz. Diyalize ilk başladığında aşırı yorulma oluyordu, dudakları mosmor oluyordu. İlk geldiği zamanlarda gitmek istemiyordu, ağlıyordu, kalp krizi geçirecek gibi oluyordu. Sonrasında bir buçuk ay sonra doktor bize şey demişti, annenizin felç olma riski çok yüksek. Annem e, walker'la yürüyor, bu demir yürüteçler var ya, onunla yürüyor ve bütün vücudu titriyordu. E, bantları kullanmaya başladığımızdan itibaren çok şükür e, titremeleri durdu. Diyaliz e, sonuçları daha iyi gelmeye başladı. İdrara çıkamıyordu. E, Painless Night Blue ve G L U ve melatonini beraber kullanmaya başladığımızdan beri idrara çıkmaya başladı. E, bu benim için çok güzel bir sonuç açıkçası. Annemin ellerinde de şekere bağlı ve sonrasında sinirsel olarak parkinson başlangıcı oldu. Sağ eli biraz titriyor, sol eli çok e, hızlı bir şekilde titriyordu. Painless Night G L U'yu e, bileklerine yapıştırıyorum. Ara sıra da melatonin yapıştırıyorum. E, bu hani dirseklerimizin ön kısmında kan aldırdığımız yerler vardır ya, oralara melatonini yapıştırıyorum bazen.
Bu şekilde ellerindeki titremede sağ elindeki titreme durdu, sol elindeki titreme de hafifledi. Yani şöyle bir şey oluyor arkadaşlar, eğer bir hastanız varsa ve bu size muhtaçsa, yani mutfak tezgahından tabağını alıp masaya koyamayan birinden bahsediyorum. Şu an çatalını tabağını alıp masasına götürebiliyor kendisi ve bu sizin için inanılmaz bir şey demek, mutluluk kaynağı demek. Çünkü o biraz iyileşince sizin hayatınız da iyileşmeye başlıyor. Biz hep kız kardeşimle vardiyalı çalışıyorduk. Mesela ben dışarı çıkıyorsam o evde kalmak zorunda. O dışarı çıkıyorsa ben evde kalmak zorundayım. Çünkü annem düşebilir. Yemek yemezse şekeri düşer ve ölür. Hep bu korku vardı bizde. Ee, onun dışında e, annemle ilgili olarak e, şunu da söyleyebilirim. Annem normalde şeker hastalarını bilirsiniz, çok mutlu olmayan insanlardır. Çünkü şeker hastaları hayatta psikolojik olarak yaşayacak e, bir e, neden bulamıyorlar aslında. Ölmek istiyorlar psikolojik mantığına baktığınız zaman. E, burada e, ürünleri kullanmaya başladıkça annemin enerjisinin de arttığını, moralinin de düzeldiğini fark ettim. Bunu gene söyledi e, açıkçası, e, işte hala senin yüzün daha da güzelleşmiş, moralin düzelmiş falan diye. Bu da artı yönü. Onun dışında e, ben kendimdeki sonuçta anlatayım. E, tiroid hastasıyım ben. E, geçen sene e, biraz acı olaylar yaşamıştık. Ondan dolayı üzüntüden hem tiroid hem de vertigo oldu bir anda bende. E, aşırı yoruluyordum. E, aşırı uykum geliyordu. Kahvaltı yapıyordum. E, hemen uyumak istiyordum geri. E, sinirleniyordum. Mesela <laughs> ben bazen e, aşırı sinirleniyorum. Mehmet Başkanım bana çok sinirlisin diyor. Halbuki bu benim sinirsiz halim. Ben aslında daha da sinirli bir insandım. Ee, bana Ezgi denildiği zaman bile ne var ya ne var diye böyle ellerim falan titriyordu. İsmimi bile duymak istemiyordum. Sonrasında e, işte doktora gittim. E, tiroid için bana yirmi beş miligramla Levatron adlı bir ilaçla başlattılar. Bir ayda yüz yirmi beşe çıktı. Yani anladım ki ilaç işe yaramıyor gerçekten. Çünkü ilacın seviyesi sürekli yükseliyor gramaj olarak. Ne yapacağım diye düşündüm. Sonra işte elimde mucize bir şey var, bunu kullanayım. Boğazıma yapıştırdım bunu ki nodül de oluşmaya başlamıştı. Ben de boğazımda böyle küçük hafif bir şişlik. Ee, en korktuğum da oydu zaten dış görünüş olarak, hani kötü bir görüntü oluyor sonuçta. Ve benimki zehirli tiroiddi ve anında vücuda yayılıp ölme ihtimalimiz var. Ee, kullanmaya başladıktan sonra e, ilacın gramajı düştü. yetmiş beş miligramdayım şu anda. İnşallah daha da düşeceğini düşünüyorum. Onun dışında Omevia hayat kurtarır arkadaşlar. Lütfen beyninize özen gösterin ve Omevia kullanın B on iki ile beraber.
Vertigo hastalığım var. Bilenler bilir. Bir anda başınız döner ve her şey e, yerle bir olur. Sonra mideniz bulanır ve şey çok kötü oluyor. E, bir kelimeyi biliyorsunuz ama sanki hiç bilmiyor gibisiniz. Yani çok basit bir şey belki. Bazen e, birle biri bile toplayamayabiliyorsunuz. Bir vertigo atağı geçirdiğiniz zaman. E, dikkatiniz çok dağınık oluyor. Beyninizi toparlayamıyorsunuz. İki tane ilaç kullanıyordum ben. E, Omevia, B on iki ve Painless Night G L U'yu beraber kullanmaya başladığımdan beridir. İlaçlarımın ikisini de doktor bana bıraktırdı ve ben hala Omevia, B on iki ve Painless'i kullanıyorum günlük şekliyle. Bazen gene vertigo ataklarım oluyor. O zaman Omevia'yı iki tane kullanıyorum. Daha hızlı düzeltiyor açıkçası. Bunu da söylemek isterim. Bunun dışında sizin sorularınız varsa